Ee, Süper Lig'de sizce kim şampiyon olur bu sene?
Galatasaray.
Galatasaray.
Hı hı.
Başakşehir'in şansı var mı?
Bence düşük. Daha zorlu maçlar var Başakşehir'in.
Kasımpaşa'nın maçı var bildiğiniz gibi. Sizce kim kazanır?
Ya Erzurumspor'un kazanmasını istiyorum ama Başakşehir bence alır maçı.
Erzurumspor ligde kalma şansı nedir?
Çok düşük. Fenerbahçe'nin şampiyon olması gibi. Bence çok zor. Ama tabii gönlümüz Erzurumspor'un ligde kalması.
Süper Lig'de kim şampiyon olur bu sene?
Yani büyük bir ihtimalle Medipol Başakşehir olur.
Bildiğiniz gibi Erzurumspor'un bu hafta maçı var. Kasımpaşa ile maçı var Erzurum'un. Skor tahmini alsak ne söylersiniz?
Kazanmamız çok zor ama yine de umudumuz kazanmak yani. Ama skor tahmini de iki bir olarak düşünüyorum inşallah.
Erzurumspor Süper Lig'de bu sene ligde kalır mı?
Çok zor. Çok zor ama yine de ondan da umutluyuz yani.
En beğendiğiniz futbolcu kim Erzurumspor'da?
Egemen Korkmaz. Çok özür dilerim, evet.
İkinci bir futbolcu söylesiniz.
Ya sonradan gelen bu Obertan'ı beğeniyorum yani.
Erzurumspor konusunda ne düşünüyorsunuz?
Erzurumspor birinciliğe çıktı ama oynamıyorlar. Yani bu birinciliği hak etmiyorlar.
Ligde kalır mı sizce bu sene?
Bilmiyorum, zor. Şansı var ama.
Bu sene Süper Lig'de kim şampiyon olur?
Başakşehir.
Galatasaray'ın ihtimali var mı?
Yok, bu hafta değil de bir dahaki hafta zaten Kadıköy'de puan kaybedecek. Kesinlikle yani ona büyük gözle bakıyoruz.
Bu hafta Kasımpaşa Erzurumspor maçı var. Ne düşünüyorsunuz?
Erzurumspor'un ölüm ve kalım maçı. Yenerse bir ümit, yenmezse bitti Erzurumspor'un işi.
Skor?
iki bir Erzurum alır diye düşünüyorum ben.
Erzurumspor'un Süper Lig'de kalma şansı nedir?
yüzde on beş. sekizde yedi yaparsa.
Geri dönüş olur mu?
Olur ama sekizde yedi yaparsa.
Süper Lig'de sizce bu sene kim şampiyon olur?
Bana göre Medipol Başakşehir.
Olur diyorsun.
Bence evet.
Erzurumspor Kasımpaşa maçı var bildiğiniz gibi. Maçı kim alır?
Ben beraberlik olarak görüyorum ama gönlüm Erzurumspor almasından taraftar.
Bu sene Erzurumspor ligde kalır mı?
Düşük bir ihtimal ama yüzde kırk belki.
Erzurumspor'un en iyi futbolcusu kim sizce?
Bence kalecisi.
Seyirci diyorsun.
Hı hı.
Erzurumspor'un bu hafta Kasımpaşa ile maçı var. Kim alır sizce maçı?
İnşallah Erzurum alır. iki sıfır inşallah alırız. Erzurum, Erzurum sahipsiz değil inşallah. Allah yardım ederse alır kardeş.
Süper Lig'de kalır mı bu sene?
İnşallah Allah'ın izniyle kalacak. Kalması da lazım.
Erzurumspor'un durumu Allah'ın izniyle daha iyi yerlere gelecek. İyi olacak yani sonuçta.
Erzurumspor bu sene Süper Lig'de kalır mı?
Allah'ın izniyle kalacak. Umudumuz var. Kalacak. İnanıyoruz, buna güveniyoruz.
En çok beğendiğiniz futbolcu Erzurumspor'daki?
Oberto diyelim. Oberto iyi bir futbolcu bizim için.
Erzurum Kasımpaşa maçı var biliyorsunuz.
Evet.
Sizce skor ne olur?
Valla biz hep yenmeyi düşünüyoruz. Büyük takımlara biz bayağı kök söktürüyoruz. Ama bunun da meyvesini almamız lazım yani. Yeter ki adil yönetsinler.
Ligde kalma şansımız nedir?
Valla e, halen daha ümitliyiz. Öyle diyeyim yani. Ümidimiz tükenmedi.
Geri dönüş olur mu?
İnşallah diyelim.
Bu hafta bildiğiniz gibi Kasımpaşa Erzurumspor maçı var. Ee, skor tahmini alsak sizden.
Erzurum'da yenebilir. Erzurum'un işi belli olmaz. Ama destekçileri yoktur.
Süper Lig'de kalma şansı nedir Erzurumspor'un bu sene?
Süper Lig'de şansı kayboldu. Umudumuz kesildi.
Yeni bir geri dönüş olmaz mı?
Yeni bir dönüş olmaz.
Erzurumspor'da en çok beğendiğiniz futbolcu kim?
Erzurumspor'da en çok beğendiğim futbolcu kaleci.
Kaleci Sehic.
Evet.
Bu sene Süper Lig'de kim şampiyon olur?
Şampiyonluk bence Başakşehir.
Kasımpaşa Erzurumspor maçı var bildiğiniz gibi.
Evet.
Maçı kim alır?
Vallahi Erzurumspor taraftarı olarak tabii gönül, gönül ister ki Erzurumspor kazansın ama yani bizde artık şiddetle puana ihtiyacımız var. Temennim Erzurumspor kazanır.
Bu sene Süper Lig'de kalır mı Erzurumspor?
Vallahi şu anda biraz durumumuz iyi değil ama inşallah kalır. E, ligde kalma şansımız tabii ki var şu anda, yani matematiksel olarak. İnşallah kalır.
Süper Lig'de sizce kim şampiyon olur bu sene?
Başakşehir.
Başakşehir olur diyorsun.
Evet.
Erzurumspor'la Kasımpaşa'nın maçı var bu hafta. Sizce kim alır?
Vallahi gönül ister ki Erzurumspor alsın.
Ligde kalma şansı ne Erzurumspor'un?
Artık bence yoktur.
Süper Lig'de sizce kim şampiyon olur?
Süper Lig'de Başakşehir olur ya.
Ee, ligde Erzurumspor kalabilir mi?
Ya bir Erzurumlu olarak şu anki e, sıralamasına çok üzülüyorum Erzurum'un. E, maçların hepsine de gittim. Bayağı destekledim Erzurum'u. Ama e, objektif düşünmek gerekirse kalamaz. Kalamaz diye düşünüyorum.
Kasımpaşa Erzurum maçı ne olur?
Kasımpaşa Erzurum maçı yeneriz diye düşünüyorum o maçı ya.
Skor tahmini?
Skor Kasımpaşa'dan gol yemeyiz. iki sıfır alırız.
En beğendiğiniz futbolcu kim Erzurumspor'da?
Erzurumspor'da Obertan.
Bu sene Süper Lig'de kalır mı?
Yüzde on.
yüzde on.
Yüzde on şansı var.
Süper Lig'de kalmazsa bunu neye bağlarsınız?
Yapılan yanlış transferlere bağlarım. Hoca değişimine. Yanlış zamanda hoca değiştirdiler. Bir senede üç tane bir takımda hoca değişirse o takımın ligde kalması zor.
Kasımpaşa Erzurum maçı var bildiğiniz gibi. Skor ne olur?
İnşallah Erzurum'un lehine olur da zor, sıfır sıfır berabere kalsa bile razıyız. Evindeki maçları kaybetmeyecek. Deplasmandan puan getirecek, evindeki maçları kaybetmezse ligde kalma şansı var.
Bildiğiniz gibi önümüzde Kasımpaşa Erzurumspor maçı var.
Evet.
Bu maçta sizce kim kazanır?
Yani Erzurumspor'u desteklediğimiz için Erzurumspor kazanır her zaman.
Ee, ligde kalma şansı nedir?
Yüzde seksenlerde.
Erzurumspor bu sene Süper Lig'de kalma şansı nedir?
Valla şu an bence çok zor yani. Şu dakika itibariyle. Çünkü rakiplerimizle hep oynamaya başlayacağız. Yani şu Kasımpaşa maçından sonra zaten büyük ihtimalle düşeriz gibime geliyor. Tek temennimiz kalmamız ama ya takım hiç öyle bir pozisyon vermiyor yani.
Erzurumspor Kasımpaşa ile maç yapacak bildiğiniz gibi. Evet. Sizce sonuç ne olur?
Ya yani gönlümüz tabii ki Erzurum yenecek diye düşünüyoruz ama yani çok zor takım. Çünkü mesela Trezeguet mesela bireysel olarak çok iyi oyuncu. Bireysel futbolcuları bizden daha iyi olduğu için Kasımpaşa bir adım daha önde gibi yürüyor. O yüzden büyük ihtimalle yani ya berabere ya da Kasımpaşa yener gibime geliyor.
Süper Lig'de kalırsak bunun sebebini kime bağlarsınız?
Ya Süper Lig'de kalırsak bence taraftara bağlarım. Çünkü Hamza Hamzaoğlu yeni geldi zaten. Yeni geldiği için de takımı çok iyi tanımıyor. Tanımadığı için de bence taraftarın bir gazıyla oynayacaklar gibime geliyor.
En iyi futbolcu Erzurumspor'da sorsak kim dersiniz?
Yani tabii ki Obertan yani. Sonuçta Manchester United oynamış.
Süper Lig'de Erzurumspor bu sene ligde kalır mı?
Kalmaz.
Kalmaz mı?
Yok.
Neden?
Kalmaz abi yani. Kalırsa, kalacağını düşünüyor musun?
Ligde kim şampiyon olur sizce?
Ligde Başakşehir.
Başakşehir. Kasımpaşa Erzurumspor maçı kaç kaç olur?
Vallahi Kasımpaşa yener.
Süper Lig'de sizce kim şampiyon olur bu sene?
Başakşehir olur.
Erzurum Kasımpaşa maçı var. Skor nasıl olur?
Şimdi e, tabii biz bu memlekette yaşıyoruz, Erzurumluyuz. Doğruları konuşmak lazım. E, Kasımpaşa maçı bir dönüm maçı olarak bakıyoruz. Şehir kilitlenmiş. Tabii ki ümit ederim kalsın. Bu memleketin zaten gençlerimizin spordan başka hiçbir sosyal faaliyeti yok. Ben Erzurumspor'un yani yüzde seksen ligde kalacağına bir taraftar olarak, duygusal değil de mantıklı olarak bakıyorum, kalamaz. İnşallah tabii ki kalır. E, ümit ediyorum. Kasımpaşa'yı yenersek ben ümit ediyorum kalır. Kasımpaşa olmazsa olmaz artık oldu. Tabii burada biraz takım da kendine kilitlensin, Hamza Hoca da kilitlensin, Antalya kampları inşallah kalırız.
Erzurumspor'da en çok beğendiğiniz futbolcu kim?
En çok beğendiğim futbolcu üç tane topçu. Egemen, Lokman Gör, bir de kaleci Seyiç.
Süper Lig'de sizce kim şampiyon olur bu sene?
Ben Başakşehir diye düşünüyorum.
Maçı kim kazanır?
Biz tabii ki gönül ister Erzurumspor her maçı kazansın. Bizim için zorlu bir mücadele ama biz Erzurumspor'un kazanacağına gönülden inanıyoruz.
Ligde kalma şansı nedir Erzurum'un?
Ligde biliyorsunuz son üç sezon biz hep böyle alt sıralardan geldik. Ama bu yılda aynı şekilde yapıp bir sürpriz yapmayı Düşünüyoruz yani. İnşallah her şey hedeflediğimiz gibi olur.
Bu sene Süper Lig'de kim şampiyon olur?
Kim şampiyon olur? Tahminim Başakşehir olur ama Galatasaray'ın olmasını isterim.
Bildiğiniz gibi Kasımpaşa Erzurumspor maçı var. Skor tahmini?
Skor e, inşallah Kasımpaşa'yı yeneceğiz. iki sıfır, iki sıfır yensek iyi olur.
Süper Lig'de sizce kim şampiyon olur bu sene?
Ee, ya inşallah yani ben Galatasaray tuttuğu için, tuttuğum için Galatasaray diyorum.
Galatasaray olur diyorsun.
Evet.
Süper Lig'de e, bildiğiniz gibi Kasımpaşa Erzurum maçı var bu hafta. Sizce kim kazanır?
İnşallah Erzurum kazanır. Abi yine bir sıfır olsun da yani bizim olsun. Önemli değil.
E, Süper Lig'de kalma şansı nedir?
İnşallah kalır. Yani ben şey olarak tahmin olarak vermiyorum da inşallah kalır.
Süper Lig'de büyük bir yarış var. Sizce bu sene kim şampiyon olur?
Başakşehir.
Kasımpaşa Erzurumspor maçı var bildiğiniz gibi. Sizce kim alır?
Vallahi büyük bir ihtimal ben umutluyum Erzurumspor'dan. En az altı maç alacağına inanıyorum Erzurum'a. Yani ligde kalacağımızı herkes zayıf görüyor ama ben çok umutluyum yani. Her maçta ben üç puan yazarım Erzurum'a ama üç puan da alamayırıq yani.
En beğendiğiniz futbolcu kimdir Erzurumspor'da?
En beğendiğimiz futbolcu Egemen. Canla baştan oynuyor uşak yani. İkinci bir futbolcu bana göre Tayland geliyor da Tayland da bu ara sakat. Bu da canı gönülden oynay. Obertan çok klas futbolcu ama takıma hele yararlı olamadı.
Bu sene Süper Lig'de sizce kim şampiyon olur?
Ee, genel olarak baktığımızda tabii Başakşehir önde. Ee, altı puanlık bir fark durumu var biliyorsunuz. Ee, bu altı puanlık fark durumu kapamayacak puan durumu değil. Çünkü Başakşehir sonuçta Galatasaray'ın evine gelecek. Türk Telekom Arena'ya. Ayrıyeten Vodafone Park'a gidecek. Ee, bu maçları da göz önünde bulundurursak bir Galatasaraylı olarak ben Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum. Galatasaray.
Kasımpaşa Erzurumspor maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Kasımpaşa son zamanlarda Mustafa Denizli geldikten sonra ilk başlarda iyiydi. Sonradan bir yedi sekiz maç galibiyet alamadı biliyorsunuz. Erzurumspor hakkında bir yeni bir yapılanmaya, hani teknik direktör değişikliği oldu sonuçta. Mehmet Özdilek gitti. Yerine tecrübeli bir hoca Hamza Hamzaoğlu geldi. Hamza Hamzaoğlu'nun e, yaptığı çalışmalar, Antalya'daki, Antalya'daki kamp çalışmalarına baktığımızda bir şeyler olacağını düşünüyorum. Hem Erzurumlu olarak hem bir Erzurumspor taraftarı olarak. Ee, İnşallah ümidim de o yönde zaten. İnşallah öyle olur. Eğer düzgün bir form, e, şeyle e, diziliş anlayışıyla on, oynanırsa maç Erzurumspor'un kazanacağını düşünüyorum. Erzurumspor'un o yönden güveniyorum. Ama Erzurumspor'un ligde kalma şansı işte tamamen hepsi Antalya kampına bağlı.
Ligde kalma şansınız ne Erzurumspor'un?
Antalya kampı nasıl geçti tam em bilmiyorum. Ama eğer dediğim gibi düzgün çalıştılarsa maçlara bakıyorsun eksi on beş derecede, yirmi derecede on beş bin yirmi bin taraftar geliyor. Eğer buna futbolcu bizim inandığımız gibi inanırsa Erzurumspor'un Süper Lig'de kalacağını düşünüyorum.
Bu hafta Kasımpaşa Erzurumspor maçı var. Ne düşünüyorsunuz?
Kasımpaşa deplasmanı zor ama Erzurumspor istediği oyunu oynarsa oradan galibiyette döneceğine inanıyoruz biz yani.
Erzurumspor'un Süper Lig'de kalma şansı nedir?
Şu anda az. Yani zayıf ama gene de umut bitmiş değil yani. Umudumuz var hala daha yani.
Geri bir dönüş olur mu?
İnşallah diyelim.
Erzurumspor'da en çok beğendiğiniz futbolcu kim?
Kalecimiz iyi. Defansımız çok zayıf. Bakalım inşallah güzel olacak.
Abim, Erzurumspor'un durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi Erzurumspor ta ligden yani inşallah düşmez diye kendimizi avutuyoruz ama Tarize maçında bizim işimiz bitmişti. Büyük takımlardan birer puan almayı başarıyoruz ama kendi rakiplerimizi yenemiyoruz. Bir üç puan ilaç gibi gelecek bize.
Skor tahmini alsak peki?
Abi skor tahmini inşallah sıfırdan bir olur, bizim olur. bir sıfır bizim olsun, iyi olsun yani.
Erzurumspor'un Süper Lig'de kalma şansı nedir?
Yani vura vura gitmemiz lazım. Hiç mağlup olmadan vura vura çıkmamız lazım. Yani zor, çok zor.
Süper Lig'de sizce kim şampiyon olur bu sene?
Başakşehir olur.
Galatasaray'ın şansı var mı?
Yok. Bence yok. Yani aslında şu anda yeni bir şansı doğmuş olabilir yani.
Olabilir.
Aynen.
Erzurumspor'la Kasımpaşa'nın maçı var. Skor tahmini alsak ne dersin?
Skor tahmini alsak. Normalde Erzurum kazanabilir ama Kasımpaşa bir sıfır alabilir gibime geliyor.
Erzurumspor'un Süper Lig'de kalma şansı nedir?
Bence yok ya.
Hiç mi yok?
Yok, kesinlikle yok.
Erzurumspor'da beğendiğiniz en iyi futbolcu kim?
Obertan.
Süper Lig'de kim şampiyon olur bu sene?
Ee, bu sene e, Başakşehir götürecek gibi.
Kasımpaşa Erzurumspor maçı var.
Evet.
Skor ne olur?
Ee, gönlümüzden geçen e, Erzurumspor'un kazanması tabii ki. Ee, skor da e, bir sıfır Erzurum alır diye düşünüyorum.
Erzurumspor'un ligde kalma şansı nedir?
Ee, Erzurumspor'un e, ligde kalma şansı açıkçası zorlaştı ama ben Erzurum'un e, bu zoru başaracağını düşünüyorum.
Bu sene Süper Lig'de kim şampiyon olur?
Ya Galatasaray ya Başakşehir olur.
İkisi, ikisi arasında çekişme olur.
Evet, ikisi arasında çekişme.
Abim, bu hafta Kasımpaşa Erzurumspor maçı var.
İnşallah yeneriz. Yenersek yüzde elli altmış ligde kalma şansımız var yani Süper Lig'de.
Ligde kalma şansı ne Erzurum'un?
Valla içerideki maçlar biraz daha e, zorlu. Fenerbahçe olsun. E, ama Erzurumspor'un üstündeki diğer rakiplerle, yakınındaki takipçileriyle içeride birçok maçı var. Yani içerideki birçok maç alırsa, bir de deplasmandan fazla değil, bir beş puan çıkartırsa tamamdır.
Erzurumspor'da en çok beğendiğiniz futbolcu kim?
Ya şu anki verimiyle kesinlikle Obertan'dır.
Egemen Korkmaz diyebilirim. Hem verimliliğiyle yaşına rağmen, hem hırsıyla, mücadelesiyle, hem de kaleci Seyiç de diyebilirim.
Bu sene sizce Süper Lig'de kim şampiyon olur?
Bu sene Süper Lig'de şampiyon bana göre Başakşehir olur.
Ee, Kasımpaşa Erzurumspor maçı var bildiğin gibi.
İnşallah alırız yani. Bilmiyorum da Erzurumspor şu son maçlarının hepsini alması lazım. Yani artık bizim kaybetmeye tahammülümüz yok.
Erzurumspor'da en çok beğendiğiniz futbolcu kim?
Erzurum'da en çok beğendiğim futbolcu Lokman. Lokman aynen.
Bu sene Süper Lig'de kim şampiyon olur sizce?
Başakşehir göründüğü gibi.
Erzurum Kasımpaşa maçı var bildiğiniz gibi.
Evet.
Kim kazanır?
Yani kazanmayı ümit ediyoruz. Tabii ki Erzurum kazanır.
Erzurumspor'un ligde kalma şansı nedir?
Yani yüzde elli yarı yarıya bıçak sırtı.